Maya Akademi, İşin Uzmanı programını sunar.
Bugün sizlere estetik dolgu yani bonding uygulamasından bahsedeceğim. Estetik dolgu herhangi bir sebeple diş üzerinde meydana gelen kırılmalar, çatlamalar ve aşırı renk değiştirmeleri sonucunda oluşan kötü görünümün düzeltilmesi işlemidir. Bu metodun birkaç yöntemi vardır. Bunlardan en çok kullanılanı direkt yöntem dediğimiz yöntemdir. Bu yöntemde ağız içerisinde diş yüzeyi asitle hazırlanır. Daha sonrasında bonding ajanı sürülerek ışınlanır. Hazırlanan diş yüzeyine diş renginde dolgu materyali uygulanır ve yüzeyi parlatılır. Bir diğer yöntem enjeksiyon yöntemidir. Bu yöntemde hasta ağzından ölçü alınarak bir alçı model elde edilir. Bu alçı model üzerinde özel dental mumlarla dişin final hali şekillendirilir. Bu final hali üzerinden özel bir plak yapılır ve bu plak üzerinde küçük yuvalar açılır. Daha sonrasında hasta ağzında diş yüzeyleri hazırlanarak bu plak ağza takılır. Bu özel deliklerden bu metoda göre hazırlanmış olan akışkan kompozit materyali diş yüzeyine enjekte edilir. Daha sonrasında plak ağızdan uzaklaştırılarak dolgunun yüzeyi cilalanarak parlatılır. Bir diğer yöntem indirekt yöntem dediğimiz dolgu materyalinin laboratuvarda hazırlanarak klinik ortamında diş yüzeyine yapıştırılması yöntemidir. Dördüncü yöntem ise mock-up yöntemi dediğimiz enjeksiyon yöntemiyle neredeyse benzer basamaklara sahip olan diğer bir yöntemdir. Diş ile yapılan dolgu arasında renk farkı, renk geçişi çok bariz bir şekilde belli olur mu? Kesinlikle olmaz. Çünkü yeni nesil kompozit materyallerindeki renk çeşitliliğinin fazlalığı sebebiyle herkese uygun dolgu rengi seçilebilmektedir. Uygun ellerde kaliteli bir malzeme ile yapılan işlem uzun süreler herhangi bir sorun çıkarmayacaktır. Herkese sağlıklı ve mutlu gülüşler dilerim.
Maya Akademi, İşin Uzmanı programını sundu.